Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde belirli başlı mineraller hakkında bilgi vereceğiz arkadaşlar. Geçen dersimizde kalsiyumdan bahsetmiştik. Kalsiyum önemli. Hem T Y T yönünden hem de A Y T yönünden önemliydi arkadaşlar. Şimdi kalsiyumun kemik ve dişin yapısına katılması, kasların kasılmasında etkili olması, kanın pıhtılaşmasında etkili olması, nöronların çalışmasında etkili olması nedeniyle kalsiyum önemli. Kalsiyum eksikliğinde çocuklarda raşitizm, yetişkinlerde osteomalaz dediğimiz rahatsızlık görülüyor ve kalsiyumun alınmasında D vitamini etkili. Kalsiyumun emilmesinde D vitamini etkili. Buna dikkat edelim demiştik geçen dersimizde. Şimdi en az kalsiyum kadar, belki kalsiyumdan daha önemli minerallerden bir tanesi de demirdir. Demir özellikle hemoglobin dediğimiz kanda al yuvarın içinde bulunan ve solunum gazlarını taşıyan bir e, proteinin yapısına katılır ve burada solunum gazlarının taşınmasında etkilidir. Bu yönüyle önemli. Yine kastaki miyoglobin dediğimiz bir proteinin yapısına katılarak kasta oksijen depolanmasını sağlar. Bu da etkilidir. Şurada çok önemli bir e, durum var. Buna dikkat edelim. Demir klorofilin yapısında yoktur. Demir klorofilin yapısında yoktur. Ancak klorofilin sentezi için gereklidir. Çünkü klorofil sentezleyen enzimler demir yardımıyla çalışır. Buna dikkat arkadaşlar. Sorularda karşımıza çıkar. Fosfat. Fosfatı mesela A T P'den, nükleik asitlerden hatırlıyoruz. Adenozin trifosfat, D N A'nın, R N A'nın yapısında bulunur. Aynı zamanda kemik, diş gibi e, yapılara katılarak e, yapıya e, özellikle bu bölgelerin sertleşmesinde önemlidir arkadaşlar. İyot, tiroid bezinin çalışmasında etkilidir arkadaşlar. Tiroksin hormonunun yapısına katılır. İyot eksikliğinde arkadaşlar e, tiroksin yetersiz salgılanır ve guatr hastalığı görülür dedik. Flor dişin yapısına katılır. Flor eksikliğinde arkadaşlar dişler ve kemikte zayıflama görülür dedik. Klor, özellikle klor arkadaşlar mide öz suyunun salgılanmasında hidroklorik asit biliyorsunuz buranın pH'ının oldukça düşük olmasını sağlıyor. Çünkü midenin asitik olması hem burada mikropların üremesini engelliyor hem de buradaki enzimlerin çalışması için önemliydi. Bu yüzden klor midenin pH'ının ayarlanmasında, nöronların impuls iletiminde etkiliydi arkadaşlar.
Magnezyum arkadaşlar A T P sentezi ve nükleik asitlerin sentezinde etkilidir ve klorofilin yapısına katılır. Klorofilin yapısında magnezyum vardır. Kemiğin yapısında magnezyum bulunur. Sodyum, özellikle sodyum da arkadaşlar nöronların çalışmasında etkilidir. Sodyum, potasyum pompaları var. Nöronların çalışmasında etkili olan. Bu mineraller, özellikle sodyumun etkili eksik olması rahatsızlıklara neden olur. Potasyum da aynı şekilde biraz önce belirttim, sinirlerin çalışmasında etkilidir. Kükürt arkadaşlar sadece proteinde bulunur. Bu önemli. Ee, bazı amino asitlerde ve bulunur. Bazı amino asitler biliyorsunuz bazı proteinlerin yapısına katıldığında burada da bulunmuş oluyor. Ee, azot, azot da arkadaşlar vitamin, özellikle vitamin, protein ve nükleik asitlerin yapısına katılır. Bu da önemlidir. Azot döngüsünde bunlardan da sık sık bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet, belirli başlı mineraller ve önemi hakkında bilgi verdim. Demir, azot, sodyum, potasyum, bunlar hakkında bilgi verdik arkadaşlar. Tabii bunların e, tam anlamıyla müfredatımızda pek yok, pek soru da çıkmıyor ama genel olarak bir genel kültürümüzün olması lazım. Bu dersimizde bu kadar. Görüşmek üzere.